Reiki, şimdi eğitimden alıntı yaparak söyleyeyim. Aslında iki kelimeli bir isimden oluşuyor ve evrensel yaşam enerjisi. Reiki'yi dünyaya yayılmasına vasıta olan Bayan Takata aslında bunu evrensel yaşam enerjisi olarak tanımlıyor. Bu iki kelimeli ismi yani. Diğer yani Japonca'ya baktığınız zaman Rei öz anlamına geliyor. Ki ise yine enerji, yani yaşam enerjisi anlamına geliyor. Şimdi buna daha böyle bir bütünsel olarak baktığınızda aslında bunun Reiki'nin anlamı şu: varlığınızdan, yani özünüzden ya da yaratıcıdan ya da evrenden, nereden isim verdiğiniz çok önemli değil, sadece bunlar isim. E, özünüzden, ben genelde öz kelimesini tercih ediyorum. Özünüzden gelen yaşam enerjisi. Reiki bu demek. Peki bu nasıl bir enerjidir? Bu enerjinin aslında saf hali, bilge hali diyebiliriz. Ve ne işe yarıyor? Hani günümüz şartlarında ne işe yarıyor? Şöyle diyebiliriz. Hani bugüne kadar birçok şey biriktiriyoruz. Bu yaşa kadar, bu ana kadar. İşte çocukluğumuzdan beri öfkeler, üzüntüler, dramlar, kaygılar, endişeler, birçok şey biriktiriyoruz. İşte bunları, o biriktirdiğimiz o enerjileri dönüştürmeye yarayan, dönüştüren daha doğrusu bir enerji bu. Ve onlar dönüştükçe Mikao Usui'nin Reiki anlayışını da bunun yanında bahsedeyim. Mikao Usui de Reiki'yi şöyle tanımlıyor. Reiki aslında kendi özünüze giden, yani kendinizi tanımanız için kendi özünüze doğru bir yolculuk olarak aynı zamanda tanımlıyor. Ve şöyle diyor, önce diyor zihnini şifalandır, sonra bedenini şifalandır ve kendi özüne doğru bir adım at diyor. Bu çerçevede işte yine aynı formül, yani bir önce bir zihni sonra bir bedeni şifalandırmak ve sonrasında da bu şifalanmayla birlikte hem bu özgürlüğü hem biraz rahatlığı, huzuru yaşamak için Reiki çok güzel ve şu anda bilinen en eski tekniklerden bir tanesi.